Herkese merhaba. P U B G Mobile'da tabii ki de Tier atladık. Bakayım. Tirdil aynen. Efsane tabii ki de. Yargı dağıtacaktık ama yargı dağıtılacak bir yer hiç kimse yok. Eskiden buralar neydi be? Ne insanlar gelirdi geçerdi. Hiçbiri kalmazdı. Hepsini ben alırdım tabii. Zaten dört adam inerdi maksimum. O sağlık çantası. M dört yok mu ya? Hep M on altı A dört, M on altı A dört. üç tane M on altı A dört görmüşümdür. Aha, birisi gidiyor. Çabuk koş koş koş. Bakalım. Geber pislik. Pislik geberdi. İyi sniper'cı üstüne gelirmiş. O iyi sniper'cı benim. <clears throat> O iyi sniper'cı tuttu. Sniper'cı tabii ki de benim. Neredesin lan? Hırbo. Neredesin lan? Hıyar. Aslanların hükmü. Ne gidiyordum lan ben? Kim birisi D P ile sıkıyor. Aha M dört. M dört. Oğlum kaç. Hopuk şimdi o adamı bulmaya çalışıyor. Dürbün. Sonra dürbün vardır inşallah. Adam buradaydı en son. Adamın öz bir tadisine bakın arkadaşlar. Bir saat burada beklemiş. Abisi öldürsün diye. Dürbünümüz var mı? Yok. Ne biçim oyun bu be ya? Ne biçim oyundur bu be ya? Az kalsın ölüyordum arkadaşlar. Son anda gördüm. Vallahi nanayı yiyorduk. Mokoko olacaktık az kalsın. Mokoko koko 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 koko. Aha adam. Evet arkadaşlar öldürdük. Öldürdük. D P'yi almak istiyorum ama dürbün yok. Ne biçim oyun bu? Evet arkadaşlar. Prolog. Ben dedim. Aslanların hükmü. Ney? Çakalların hükmü. Aslan gelene kadar mı? Dürbün vardır lan sende. Adamda dürbün varmış lan. Üf, efsane bir dürbün oğlum. O holo var ya. Buradan te George'u şeyi gösterir o. Drop'u gösterir ya. Bak burada drop'u görebiliyorum. Normalde de <laughs> görebiliyorum. O çok keskin gözlerim var arkadaşlar o. Ha, kimse de bu kadar iyi göz yok. Bir göz bende var yani. Efsane göz bende var. D P'yi alsam mı ya? D P'yi alsam mı ya? Ya D P alsam mı? Bilmiyorum. D P'yi alayım mı arkadaşlar? Bence alayım ya. Ama dürbün yok. Ama güzel silah. Ama dürbün yok. Ya D P dürbünsüz de oynanır ya herhalde. Mermi de yok ama neyse. Alınmıyor lan.
Çabuk olun he. iki üç mermi aldık. Koş. Let's go. Let's go. Let's go. Bunda dürbün vardı. Aha. Birisi. Oğlum siz kime şekil yapıyorsunuz lan he? Dün <clears throat> dün öğrettiklerim bugün bana karşı çıkmaya çalışıyor. Bana karşı mı geliyorsunuz lan siz he? He, artistliğini ellerine veririm he. Elinize veririm oğlum. At şu bombayı he şuradan. Şu bombayı da şuradan at. He şöyle. Gir içeri şöyle. Şu benzin al. Şu benzin al. Benzin mi dedim lan ben? <laughs> Şey benzin diyorum. Şu şeyi al. Neydi? Gitti. Şu tepeye çık. Tepeye çıkmayı da biliyorlar ya. Şunlara bakın. Hey şunlara bakın be kurban ya. Sıktım sıktım. Adam makaka oldu. Çık lan oradan. Allah. Adamı göremiyorum ki. Nereye atladın sen şimdi? Amacı neydi ki bunun? Yani mantıkken oraya atlamaman gerekiyordu. İşte bu oyun mantıksız herhalde. Mantık bu kadar herhalde. Yet yetkisi bu kadar. Mantığın yetmi yetimi bu kadar herhalde. Mantık bu kadar yetebiliyor. Zaten onlara da bu kadar lazım. Yani fazlası zarar. Çoğu kararı fazlası zarar kardeşim. Adamlar nerede ki? Ben şuraya geçeyim. Bir efsane olsun. Adamlar şurada mı acaba? Bilmiyorum ki. Neredeler ki? Çık lan oradan. Uf, son anda aldım. Gel lan buraya. Şimdi eğim yaman beyim yaman lan. Ana. O yamamış. O yamamış. Abi sen nesin ya? Tamam ben bir şey demedim be. Abi be ben bir şey demedim abi, bırak ya, ben bir şey demedim. Yürü git. Allah abi büyüksün. Saygılar. Yani büyüksün. Senin eline su dökemeyiz ama döktüm ama neyse. <laughs> Su dökülmez ama dök, dökülmez ama ben döktüm yani. Boş ver abi.
Seninle nasıl dökülmez ama ben döktüm ya. Üzüldüm mü? Yazık sana bebeğim. Soran olursa bir numarayım. Ufak ufak kralım ben Nirvana'yım. Yetişemez ki bana piyasanın alayı. Beni izlemek bile sana balayı. Şimdi gidelim bakalım alana. Ölmediğini inşallah dört x, dört x aldık mı o dört x? Almışık biz o dört x'i. Hadi gidelim. Let's go hadi. dört x'i bulduk, kaç? Kaç? Drop var mı drop? Heh, drop varmış bir tane. Onu da biz alak ya. Her şeyimiz üç olsun. Baksana da kırılmış. Ağır silah modundan çıkmış gibiyiz. Nereden gideceğim ki ben? Nereden gidilir ki? Bakayım. Sudan geçiş oluyor ki. Bari şuradan şöyle yapayım. Şuradan bari suya atlayalım. Biraz hız almış oluruz. Yani en azından bu da bir şeydir. Yani bu da bir şeydir. <clears throat> Şimdi gidiyoruz. Hadi hadi hadi. Go let's go let's go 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 go. Koş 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 koş. Keşke burada da şey hızlı hızlı şeydi. Hızlı dürbün değiştirme olsa ya. Let's go koş. Koş. Çıkarsın sen oradan. Dur biraz keskin nişancı alayım. Neredesiniz lan siz? Hayırdır oğlum size? Siz bana şekil mi yapıyorsunuz? İnşallah orada kimse yoktur. Varsa küfür ederim. Varsa küfür ederim. Şu de pompalıyı alayım. Aha. Al şunu. Al şunu. Al şunu. R P G'yi alıyoruz artık. R P G'yi aldım ben. Şunları atalım böyle ya. Bu neymiş ya? Koş. Abi bu ne ya? Ya bu nedir ya? Ya bu nedir ya? Hile ya. Ya arkadaşlar. Ben iyi oynadım ama sorun bende değildi. Tam biz alana gidiyorduk. Ben roketi çaktım. Roket nereye gittiyse gitti. Şimdi benden ötürü bir şey yok. Ben bir şey yapmadım. Yani yapamadım da roketi çaktım M dörde geçecektim. Tam sıktılar beni, geberttiler. Ne yapalım şimdi? Bunu mu giyseydim? Bu uğur getirir miydi? Hadi let's go. Hadi. Like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ve bay bay.